Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dragon Bomb Boom oyun adlı bir oyun oynuyoruz. Bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Şimdi size her şeyini anlatacağım. Şimdi biz annemizin burnunun üstünde bir yavru ejderha. Anamız ya da babamız herhangi şey işte ne diyorsa altın diyor. Bana altın getirir misin yavrucuğum diyor. Biz de kabul ediyoruz. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar ben ilk bu oyunu girmiştim. Böyle bir oyun. Size hemen göstereyim arkadaşlar. Böyle yaptığı zaman uçuyor. İstediğiniz şekilde yaparak uçuyor. Ve burada altın toplayarak gelişiyor oyunda. Böyle buradaki askerleri böyle yok etmeye çalışıyoruz. Mesela havadayken atom bir kere daha vurduğu zaman daha daha çok şöyle diyeyim, daha çok elmas ya da veya altın kazanabiliyorsunuz. Hop hop. Baba hop, ben bir ejderha. Arkadaşlar çok iyi bir oyun bu. Böyle ben bunu en son 2020 2019 yılında mı oynadım? Oyun bu çok iyi bir oyun ama. Hop. Arkadaşlar bu oyunu oynamak isteyenler Google Play Store'dan indirebilir. Hadi bakalım bir tura daha girelim. Hop hop hoba. Ve bam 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 bam. Çok iyi ateş topu yağdırıyorum. Hop hoba. Gidiyoruz gidiyoruz. Şöyle ninja gibi. Oba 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 oba. Çok iyi top var. Hani bir tane video var. Aykut Elmas yapıyor. Bana para ver diyor. Tam da burada kazandım paralarla işte. Şimdi arkadaşlar yine bir tane ateş topu mu geldi bakayım. Evet. Şimdi oradaki hediyelerle yine bir tane hani bizim fırlattığımız şey geldi. Bu da şöyle bir fişek fırlatıyoruz. Böyle sekiyor. Bunu sekmesi çok iyi bir şey. Kapalı alanlarda çok fazla sekiyor havai fişek gibi. Ve mesela böyle pam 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 pam. Ve şöyle de Üf. Oba ne kadar güzel.
Arkadaşlar oyunu sevenler varsa yorumlara yazsın veya abone olun ya da beğenin ama isterseniz abone olun. Yani abone olmazsanız da bari videomu izlersiniz. Videomu izlenmesi çok gurur verici bir şey. Baba Jumbo. Uy. Paraları var. Çok iyi cukkalıyorum ha. Arkadaşlar bence bu oyunu herkes sever çünkü tam da erkeklere göre. Kızlar bence çok sevecek falan. Tam da erkekler göre. Arkadaşlar böyle oyun videolarımı seviyorsanız isterseniz kanalıma bakın. Veyahut da hikayeleri anlatıyorum. Eğlenceli olanları kanalımda onları izleyin. Oy, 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 ne yapıyorum ya? Hop, hop, hop. Oy. Çok iyi para cukkalıyorum ben. 225. Bakalım şimdi zaten o mor oldu. Mor ne alakalı? Niye gece mor? Hocam gece mor. Neyse ben şuraya gideyim. Bura çok iyi. Hiçbiri kalmış. Hepsini yok ettim. İki tane olsa bile aldım arkadaşlar. Paralar çok önemli. Aa nasıl sinirlendim? Aa çok sinirlendim. Neyse. Kaç. Şimdi buraları yok etme zamanı. Allah. Ve bu askerler patlıyor niyeyse. Sanki işlerinde saatli bomba var. Uy. Hadi bunu da aldım. Uy, şimdi başlıyor. Evet, şuradan çekiliyoruz. Ve paraya çok kalıyoruz. 286 güzel. Sanırım diğer kazandığına 61 para daha fazla. Şuradan gidelim. Hop uçuyoruz.
Aa dur, şurada para var. Arkadaşlar sokakta oyun oynuyor. Arkadaşlar sokağa çıkacağım ben. Çok iyi. Yani yaz tatilinde yani sokağa çıkan insanlar yani burada telefon bakmayın arkadaşlar. Ben mesela sokağa çıkana kadar telefona bakarım. Efektler 10 numara 5 yıldız. Bir de bu 5 yıl önce falan çıktı. Adam nasıl yapıyor? Arkadaşlar siz Brawl Stars oynuyor musunuz? Ben oynuyorum. Babaannemlerde kalıyorum. Babaannemlerde kalıyorum ve Brawl Stars hesabım annemin telefonunda. O yüzden 3-4 gündür oynayamıyorum Brawl Stars. Ben şu an babamla 35 8 kupam arkadaşlar. Siz kaç kupasınız yorumlara yazın. Şimdi ne kadar oynasaydım bir 36,5 bin kupam ne olacak bu? Arkadaşlar benim 7 tane 1000 kupalık karakterim var. Sizin kaç tane var? Yorumlara yazın. Selamun aleyküm gençlik. Oba uy uy. Ya gelir gelmez ne yapıyorum ben, coşuyorum ya. Aha. Allah Allah Allah. Oha, burada bir var. Burada bir var. Oha. Ha, kuzu. Uy. Aha. Onları ben da bir dakika diye bir şarkı var. Bir de senin var. Hemen Nezi diyor. Yok ediyorum ha. Hadi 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 hadi. Ve 237 param var. Aa, ondan yıldız alamadım. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey de var. Burada böyle kaleleri yok ediyoruz ya. Buradaki düşmanları yok ediyoruz. Burada da böyle saldırı modu var. Burada buradakilerle savaşıyor. Burada süre var böyle. Nasıl rekor süre. Buradaki herkesi böyle yok ediyorum. Ediyoruz. Hepsi yok oldu. Hah, burada bir tane dombili var. Dombili'yi yok etti. Yani bu şöyle bir oyun. Buradaki bu modda şöyle buradaki dombiliyi yok ediyorsun ve anahtar veriyor sana. Bir tur daha oynayalım mesela. Bu da rekor kırmaya çalışıyor. Dombili, Dombili nerede? Aha Dombili, aha gel buraya Dombili. Gel buraya dedim sana. Aha. 22 aldım. 36 saniyede yok ettim. Bir tur daha böyle oynayalım arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Sizler bunu 20 saniye altına alacağız. Yukarı çık, yukarı yukarı. Aha. Ya. Yok. Ve 21 tane aldım. Güzel. Ve arkadaşlar 46 saniyede bitirdim. Yani 48. Arkadaşlar siz oyunu beğendiniz mi? Ben bu oyunu acayip çok beğendim. Ve arkadaşlar bir sonraki bölümü yarın çekerim. Güle güle.